Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Şöyle kalan iplerimizden, şu şekilde kalan iplerimizden mavi, beyaz, pembe, kül rengi kalan iplerimizden şöyle bir size değerlendirme olarak bir patik yaptım. Değerlendirebilirsiniz. Küçük çocuk patikleri de yapabilirsiniz ama ben böyle bir hem değerlendireyim diye hem de size gösterim amaçlı yaptım. Yuvarlak burun ucumuz var. yedi sıradan oluşuyor bu. Yaptığım yedi sıradan oluşan yuvarlak burun ucumuzu hazırsanız başlıyoruz. Bir tane yaptım. Bir tane yaptım hanımlar. Bir tane bir trabzan atlıyorum aşağıdan. Bir trabzan, yani bir zincir çektim. Bir trabzan, bir daha trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip aynı boşluk bırakıp aynı yere bir trabzan yapıyorum. İkinci sıraya, ikinci sıraya bak şöyle ikinci sıraya bir daha trabzan yapıyorum. İki zincir çekip aynı yere bir tane daha batıyorum. Yerleşimimiz böyle olacak. Bir zincir, bir trabzan atlıyorum. İkinciye batıyorum. Bir trabzan, bir daha trabzan battım öbür ikinciye. İki zincir çekip aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Yerleşimimizin altı açık olmasın diye hanımlar böyle bir yerleştirme yapıyorum. Bu ayak numaramız otuz altı otuz yedi hanımlar. yedi sıradan burun ucumuz oluyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sıradan ayak aramız on iki sıra. on bir sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıradan da tamamı oluyor. Yani hepsinin tamamı otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz numarada olabilir ayak numaranız. Bu, bu ayarda yaparsanız çok güzel olur inşallah. Çok güzel bir modeliniz olur. Daha büyük olacaksa bir tanesini yapmazsınız. Daha küçük olacaksa iki tanesini böyle ayarlayabilirsiniz kendinize göre.
Anlatıma böyle. Şimdi ben devam ediyorum. İki zincir çekip aynı yere bir trabzan yapıp diğer tarafa bir tane daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum aşağıdan, bir trabzan yaptım. İkinci trabzana bir trabzan daha yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bu balık sırtı modelimiz. Hepsi böyle devam edeceğiz. Tam sayımız da denk geldi hanımlar. Bir tane zincir çekip şuraya sabitliyorum. Tam iyi geldi şeyimiz. Kaç? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane olmuş. üç, beş, on bir. Tamam, siz de öyle on bir tane, on tane yapabilirsiniz. on bir tane o bunda bunda on bir tane olmuş. üç, altı, dokuz, on bir. Tamam, on bir tane balık sırtımız olmuş sıradan. Yani ayarlayabilirsiniz diye söylüyorum. Bura üstüne de aynı devam ediyorum. İki zincir çekip devam ediyorum. Balık sırtımız bu hanımlar. Ben bir tane zincir çektim. Sıkı olsun, güzel olsun diye. Siz üç de çekebilirsiniz. Balık sırtını da buraya az da yapabilirsiniz. dokuz, sekiz, istediğiniz kadar sığdırabilirsiniz. O sizin kendi ayarlamanıza bağlı. Böyle yapıyorum. Devam ediyorum böyle. Renkler de böyle aynı. Farklı farklı renklerde yapabilirsiniz. Üstünü böyle, alt zemini böyle hazırladım ben. Şöyle gösterdiğim gibi burada böyle olacak. İpimi sabitledim. Mavi bir ip bağladım hanımlar. Aynı balık sırtımızı yapıp devam ediyoruz. Mavişimizden de yapıyoruz böyle. Böyle yapıp iki, dört, altı, sekiz, on, on iki sıra yapacağız. Biz üç sıra yaptık. dokuz, on, on bir, on iki. üç sıra yaptık. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam. on iki sıra yapıyoruz. on iki sıra sonra görüşürüz. Bitirdim. on iki sıra gittim, bitirdim. Şöyle kararlıyorum. iki tane zaten şöyle yapınca kararlıyorum ve iki tanesini bırakıp şuradan şunun ikisi arada kalacak. Şurayı ipimi sabitliyorum.
Şöyle devam ediyorum. Trabzan yapacağım buraya üç dört tane, iki dört trabzan yaptığımda iki zincir çekip şuraya balık sırtımızı yapıp üç tane yapıyorum buraya, sadece güzel olsun diye. Şuraya iki yaptım, şuraya üç tane yapıyorum. Şöyle bu boşluklarımıza üçer tane böyle üç üç yapıyorum. Şöyle üç üç. Her bir araya üç tane balık sırtımızın içindeki boşluğumuzu da üç tane böyle üç üç doldurup devam ediyoruz. Şimdi şimdi hepsini üç üç yaptım. Şuraya iki zincir çekip bura balık sırtımızı yapıyorum. Bu ayaklarımızın kenarındaki modelimiz olacak. Şu modelimiz olacak şu. Şimdi böyle üç tane yapıp şuraya üç trabzan, dört trabzan da yapıp geriye döneceğiz. dört trabzanımızı yaptık. Şimdi geriye dönüyorum. Aynı devam ediyorum. iki zincir çekip buraya balık sırtımızı yapıyoruz. Böyle devam edeceğiz. Şimdi hep burada düz trabzan olacak. Trabzan yapayım. Böyle hepsi trabzan olacak. Böyle tüm trabzan şu modelimize kadar trabzan olacak. Bu tarafımızda aynı hanımlar. on sıra, on bir sıra yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sıra yapmışım. on üç, on dört sıra yapmışım. on dört sıra sonra görüşürüz. on bir sıramızı bitirdik. on iki sıra, on ikinci sıradayız hanımlar. Şimdi topuk çevireceğiz. Sık iğne yapıyorum altı tane. Bura on bir tane trabzan yaptım. on bir trabzan, on bir trabzan, altı tane de topuk çevirmek için sık iğnemizi batıyorum.
dört tane battım. beş, altı. Şimdi trabzan yapıyorum on bir tane. Şimdi ikinci sıramıza geldik. Topuk toplamak için ikisini bir itip üçünü bir yapıyorum. bir, iki, tığıma sarıp bir, iki, böyle yapıyorum. Modelimi bitirdim. İçini dışına çevirip dikiş işlemi yapacağım. Şimdi dikiş işlemimizi yapıyoruz. Böyle devam edeceğiz. Sıra sonumuza kadar. Bitirdik. Şimdi kesim işimi yapıyorum. Bitirdim hanımlar. Güzel bir patiğimiz oldu. Bakın şöyle. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Abone olmanızı istiyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerini bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.